Herkese merhabalar. Bugün size klasik yüz masajı uygulamasının nasıl yapıldığını gösteriyor olacağım. Öncelikle güzellik uzmanlığı sınavları ve ustalık sınavları için hazırlanan öğrencilerimize şimdiden başarılar dilerim. İlk hareketimiz eflöraj manipülasyonuyla başladık. Bu hareketin Türkçe karşılığı sıvazlama anlamına gelmektedir. Kullandığımız kozmetik ürünlerin cilt yüzeyine tamamen eşit oranda dağıtılmasını hedefleyen bir harekettir. Yeterli oranda nemlendirici ve birkaç damla da jojoba yağı kullanmayı tercih ettim. Şimdi ikinci hareketimiz friksiyon manipülasyonu. Bu hareketin Türkçe karşılığı ovma ya da dairesel hareketler anlamına gelmektedir. Çene ucu ve yanak bölgelerinde dairesel hareketlerle ilerliyoruz. Nazobiyal çizgiler dudak üzerinde yine işaret parmağımın yardımıyla uygulamaya devam ediyorum. Şakak bölgesi ve alın bölgesinde de uygulamayı sürdürüyoruz. Uygulama yapılabilecek tüm alana friksiyon manipülasyonunu uyguladım. Hareketleri yer çekimine karşı yönde uyguladığım için eflöraj yardımıyla tekrar yanak bölgesine gelerek petrisaj yani yoğurma hareketiyle devam ediyorum. Bu üçüncü hareketimiz. Öncelikle yanak bölgelerini, alt çene ve diğer yanağa ulaştıktan sonra dudak bölgesiyle uygulamaya devam edeceğiz. Baş parmak ve işaret parmaklarımın arasına aldığım dudak bölgesini birlikte yoğurarak tüm alana temas ederek uygulamamı tamamlıyorum. Ve ardından kaş bölgesine doğru ilerleyeceğiz. Burada da yine aynı şekilde baş parmak ve işaret parmaklarımla birlikte hareket ederek iki kaş alanına da dokunuyorum. Teması kesmemek için yine eflöraj hareketiyle çene bölgesine doğru ilerliyorum. Ve şimdi dördüncü hareketimiz presyon yani baskılama hareketi. Çene ucu ve alt çene çevresine, dudak üzerine, burun kenarları, dudak kenarları, elmacık kemiği iç yüzeyine, şakak bölgesi ve kaş arası alanlarına noktalama presyon uyguladım ve daha sonrasında alın bölgesinde kaydırıcı presyon uyguluyorum. Kırışıklık olan ya da kırışıklığa meyil olan alanlarda kaydırıcı presyon hareketini tercih ediyoruz.
Ve alın bölgesinde avucumun içiyle de yine kaydırıcı presyon uygulayabilirim. Yine elmacık ya da nazobiyal çizgileri olarak gördüğümüz alanlarda daha kuvvetli uygulamalar yapabiliriz. Hareketler arası geçişte kullandığımız efloraj manipülasyonunu uygulayarak beşinci hareketimize hazırlık yapıyoruz. Bu hareketin ismi perküsyon, yani vurma hareketi. Hafifçe parmak uçlarımızla cilt yüzeyine dokundurarak tüm alanları bu şekilde gezerek ilerleyebiliriz. Ve bu hareketin hemen ardından altıncı ve son hareketimiz vibrasyon uygulamasını gerçekleştireceğiz. Vibrasyon diğer anlamıyla da titretme hareketi. Yanak bölgelerine yoğun şekilde uygulayarak masajımızı yine efloraj hareketiyle sonlandırabiliriz.